Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Konut Reklam Ajansı kimlere hangi hizmeti sağlar bundan bahsedeceğim. Konut Reklam Ajansı sadece konut geliştirme şirketleri, yani müteahhitler için geliştirilmiş pazarlama artı satış hizmetleri sağlayan bir şirket olarak konumlandırabiliriz. Özellikle çalıştığımız müteahhitler Ege bölgesinde ya da Akdeniz bölgesinde bulunan kıyı şeridinde, tatil beldesinde proje geliştiren, projeyi tamamlamış ya da yapımına başlamak üzere olan ya da yapımına başlamış bitmesine yakın zaman kalan üç farklı proje türüyle çalışabiliyor. Bizim özellikle burada müteahhitlerle çalışırken en büyük dikkat ettiğimiz ve bizim de prensip olarak aldığımız şeylerden birinci sırada güven tarafı bulunuyor. Şimdi halihazırda biz iki farklı hizmet sağlıyoruz. Bir, pazarlama hizmeti, iki, satış hizmeti. Aslında üçüncüsü de hem pazarlama hem de satış hizmeti. Pazarlama hizmetinde eğer bir satış ekibiniz varsa ya da emlakçılarla çalışıyorsanız biz satış ekibinize Avrupa'dan satın alma ihtimali yüksek potansiyel müşteriler buluyoruz. Bunu da Meta ve Google reklamları ile yapıyoruz. Meta ve Google reklamlarıyla video prodüksiyon işi, işte pazarlama stratejisi gibi tüm süreçlerin bize ait olduğu komple uçtan uca dijital pazarlama operasyonunu yürütüyoruz. Şunu açıkça belirtmem gerekiyor. Bizim hali hazırda elimizde data olup bu datalar üzerinden size bir lead ya da bir potansiyel müşteri aktarımı yapmıyoruz. Ürettiğimiz stratejiler tamamen sizin şirketinize özel oluyor. Burada sizin şirketinizin başlangıç fiyatları, buradaki pazarlama senaryolarında komple süreci biz yürütüyoruz. Sadece bu hizmetten yararlanmak istediğinizde ayda üç bin dolardan başlayan fiyatlamayla bu hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Diğer bir hizmet türümüz ise eğer mevcuttaki projelerinizi Avrupa'daki Türklere, Avrupa'daki gurbetçilere açmak istiyorsanız biz sizin yerinize Avrupa'da doğrudan oluşturduğumuz satış ağımızla birlikte Münih olur, Danimarka olur, Almanya olur, Belçika olur, Bavyera bölgesi olur. Yani bu bölgelerde bulunan potansiyel alıcıları doğrudan gidip sizin projelerinizi anlatıyoruz. Öncelikle reklamlardan yine potansiyel müşterileri topluyoruz. Potansiyel müşterilerle iletişimi kuruyoruz. İletişimi kurduktan sonra yerinde bu kişileri evlerinde ya da iş yerlerinde ziyaret edip projelerinizi detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Eğer bu hizmetten yararlanmak istediğinizde ise projenin türüne, başlangıç noktasında ya da bitişe yakın noktasında ya da bitmiş projeleriniz ise burada satış başına yüzde alıyoruz. Burada bir yüzde veremiyorum. Çünkü projeniz daha başlamamış olabilir ya da başlamış bitmeye yakınlaşmış olabilir ya da bitmiş projelere göre sizden talep edeceğimiz yüzdeler değişmekte. Bizim özellikle çalışmayı tercih ettiğimiz müteahhitler kıyı bölgelerinde, yani tatil beldelerinde olan müteahhitler oluyor. Çünkü mevcuttaki müşteri portföyü hem de Avrupa'yı yıllardır tanıdığımız için oradaki gurbetçi Türkler halihazırda tatil beldelerini tercih etmeyi ya da İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük metropol şehirlerde iyi bir yatırım fırsatı varsa oraları değerlendirmeyi tercih ediyorlar. Biz Dentuğ, yani Konut Reklam Ajansı olarak yaklaşık bizim satış ekibimiz yirmi beş otuz yıldır Avrupa'da yaşayan, bu operasyonu düzenli bir şekilde yürüten, yaklaşık ellinin üzerinde yürütmüş bir satış ve pazarlama hizmeti sağlayan şirket olarak düşünebilirsiniz. Eğer size güvenebilirsek, ki tek dikkat ettiğimiz kriterlerden birisi güven. Eğer size bahsettiğimiz bu hizmetleri sağlayamaz isek, vaatler tutmaz ise hiçbir şekilde paranızı almayacağımızın da garantisini sizlere verebilirim. Buyurun bir toplantı oluşturun. Eğer İstanbul'daysanız İstanbul'daki ofisimizde tanışalım.
Ya da İzmir, Ankara, Antalya gibi şehirlerde de istediğiniz yerde, istediğiniz saatte bir akşam yemeği yiyebiliriz. Teşekkür ediyorum. Bir toplantı oluşturun, hemen görüşelim. Hoşça kalın.